Kardeşlerim, bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün sizlere şeyi göstereceğim. Bu hani şeyde vardı ya, Instagram, ben pek kullanmıyorum da. Yine de var bende. Instagram hilelerini, takipçi hilesi, reels izlenme, video izlenme, yorum, beğeni hilesi. Öyle hileler işte göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız Instagram'dan bana mesaj atın. Zaten Instagram'daki ismim de Samuray Dede. Dur. Hatta hesabıma gireyim. Tabi girerse amına koyayım. İnternet kasıyor. Şu VPN'ye bağlandık, o yüzden midir? Bir dakika amına koyayım. Girelim. Samuray Dede arkadaşlar. Hesabım bu. İsteyen yani mesaj gönderebilir. Mesaj gönderirsiniz. En az 1000 takipçi gönderin. Arkadaşlar şimdi Google'dan devam edeceğiz. Buraya bir site var, onu yazacağız. Bir dakika yazalım. İlktor. İlktor yazmanız yeterli. Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdik siteye. Ücretsiz 30 kredi almak isterseniz iste. Nasıl olacakmış? Siktir git amına koyayım. Bunlar da abone peşinde. Ben de abone peşindeyim ama. <laughs> Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi takipçi şeyleri var. Beğeni, video izlenme, hikaye izlenme. Takipçi ve beğeni için giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın şurada yedek bir hesap açın. Ve içine bir tane profil resmi koyun. O profil resmi aynı zamanda paylaşım gönderi olarak. Sonra giriş yapın. Yarım saat gönderebiliyorsunuz, 50 takipçi gönderiyor. Hatta bazen 60 takipçi de gönderebiliyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Şu kaydetme var, anket oyu, IGTV izlenme var, yorum ve beğeni, hikaye izlenme, video izlenme, beğeni, takipçi zaten. Arkadaşlar sakın kendi hesabınızla girmeyin. Bakın sakın kendi hesabınızla girmeyin diyorum. Amına koyayım, mesaj neydi? Kendi hesabınızla girerseniz hesabınızın çalınma riski var. Yedek hesapla girip kendi hesabınıza takipçi gönderin. Bugün benden bu kadar. İyi günler diliyorum. Hadi görüşürüz kral.
Ölürəm abi, bitirəm abi, gedirəm abi.